Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, lokal anestezik etkisiyle ağrı ve kaşıntıyı hafifleten Anestol, %5 30 gram pomad hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu içerikte Anestol'ün nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, etkileşimlerini ve doğru kullanım talimatlarını kapsamlı şekilde ele alacağız. Hadi başlayalım. Birinci, Anestol nedir ve ne için kullanılır? Anestol, etkin madde olarak lidokain, %5 içerir. Lidokain, sinir uçlarını uyuşturarak bölgesel ağrıyı azaltan bir lokal anesteziktir. Anestol'ün başlıca kullanım alanları şunlardır. Deri tahrişi ve kaşıntının giderilmesi, böcek ısırıkları, yanıklar, egzama, hemoroid, basur ve anüs çevresindeki rahatsızlıkların hafifletilmesi. Deri üzerindeki hafif yanık ve tahrişlerin giderilmesi. Tıraş sonrası oluşan hassasiyetin giderilmesi. Deri altına enjeksiyon yapılan bölgelerde acıyı azaltmak için lokal anestezik olarak kullanılır. Anestol, 30 gramlık tüpler halinde satılmaktadır ve eczanelerden reçetesiz olarak temin edilebilir. İkinci, Anestol'ü kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. Anestol'ü kullanmadan önce aşağıdaki durumları göz önünde bulundurmalısınız. Kullanmayınız. İlacın içerdiği lidokaine veya diğer bileşenlere karşı alerjiniz varsa. Açık yaralara, enfekte bölgelere veya ciddi cilt hastalıklarına doğrudan uygulanmamalıdır. Hamilelik veya emzirme döneminde doktorunuza danışmadan kullanmamalısınız. Dikkatli kullanınız. Çok geniş cilt yüzeylerine uzun süreli uygulanmamalıdır. Göze, ağız içine veya genital bölgeye temasından kaçınılmalıdır. Kalp ritim bozukluğu olan hastalarda dikkatli kullanılmalıdır. Üçüncü, Anestol nasıl kullanılır? Uygulama yöntemi, cilt üzerindeki etkilenen bölgeye günde 2-3 kez ince bir tabaka halinde sürülmelidir. Kullanım süresi, doktor önerisi olmadan uzun süreli kullanım önerilmez. Kullanım sonrası, uygulama sonrası ellerinizi yıkayınız. Çocuklarda kullanımı, 2 yaşından büyük çocuklarda doktor kontrolünde kullanılabilir. Hamilelik ve emzirme, hamile ve emziren anneler doktor tavsiyesi olmadan kullanmamalıdır. Yanlışlıkla gözle temas ederse, bol su ile yıkayınız ve tahriş devam ederse doktora başvurunuz. Dördüncü, olası yan etkiler. Her ilaçta olduğu gibi, Anestol kullanımı bazı yan etkilere yol açabilir.
En sık görülen yan etkiler şunlardır. Cilt reaksiyonları, kızarıklık, yanma veya kaşıntı, hafif batma hissi, alerjik reaksiyonlar, deri döküntüsü, nefes darlığı, yüzde, dudaklarda veya dilde şişme, anafilaktik reaksiyon riski. Nadir görülen ciddi yan etkiler. Deride aşırı tahriş, sinir sistemi reaksiyonları, hassasiyet kaybı, uyuşukluk hissi. Eğer yukarıdaki yan etkilerden herhangi biri sizde görülürse, ilacı kullanmayı bırakmalı ve bir sağlık uzmanına danışmalısınız. 5. Anestol'ün diğer ilaçlarla etkileşimi. Bazı ilaçlarla birlikte kullanıldığında anestol'ün etkisi değişebilir. Diğer lokal anestezikler, yan etki riskini artırabilir. Kalp ritmini etkileyen ilaçlar, lidokainin etkisini artırabilir veya kalp ritim bozukluklarına neden olabilir. Beta blokerler, ilacın vücutta metabolize edilmesini yavaşlatabilir. Kan sulandırıcı ilaçlar, kanama riskini artırabilir. 6. Anestol'ün saklanması. İlacı 25 C'nin altındaki oda sıcaklığında, çocukların ulaşamayacağı bir yerde saklayınız. Orijinal ambalajında muhafaza ediniz ve son kullanma tarihine dikkat ediniz. 7. Anestol aşırı doz durumunda ne yapılmalı? Anestol'ün fazla miktarda uygulanması ciddi bir sağlık sorunu yaratmaz, ancak aşırı kullanım lokal tahrişe neden olabilir. Aşırı doz belirtileri şunlardır. Şiddetli cilt tahrişi, alerjik reaksiyon belirtileri, beklenmeyen uyuşma hissi veya nefes almada zorluk. Bu belirtiler ortaya çıkarsa, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Yasal bilgilendirme. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amacı taşımaktadır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Yan etkiler veya şüpheli durumlar için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Reklam ve işbirliği beyanı. Bu içerik herhangi bir marka, firma veya ilaç üreticisiyle reklam veya işbirliği kapsamında hazırlanmış değildir. Tarafsız ve bilimsel bilgilendirme amacı taşımaktadır. Kapanış. Eğer bu bilgilendirici içeriği faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.